Dijital dünya geliştikçe dijital yollardan para kazanmak geçim derdi olan birçok kişinin doğrudan ilgisini çekiyor. Yeni bir istihdam alanı olarak karşımıza çıkan dijital dünyada şu sıralar en popüler konular arasında NFT yer alıyor. Birçokları için yeni bir kavram olan NFT bir süredir hayatımızın bir numaralı dijital gündem maddesi. Peki NFT nedir? NFT para kazandırıyor mu? NFT nedir sorusuna verebileceğimiz ilk yanıt bir dijital token yani jeton. Ama bildiğimiz anlamda bir jeton değil. Burada tamamen dijital bir jetondan bahsediyoruz. Bu jetonlar ise blockchain adını verdiğimiz kripto para kullananların da aşina olduğu bir yöntem ile şifrelenmiş durumda. NFT ne demek? Bir Rönesans sanat eseri düşünelim. Örneğin Leonardo da Vinci'nin meşhur Mona Lisa tablosu. Bu sanat eseri eski çağlardan günümüze kadar bir değere sahip. Bu türden sanat eserleri eskiden müzayede, açık arttırma gibi yöntemlerle satılmaktaydı. Dijital dünyada ise artık gelen fotoğraflar, çalışmalar, koleksiyonlar bu türden sanat eseri olarak değerlendirilebilir. Bunu sağlayan ise NFT. İnsanlar dijital dünyadaki fotoğraflarını, eserlerini, videolarını, yaptıkları gifleri, tasarımlarını yani internet üzerinde aklınıza gelebilecek her şeyi NFT platformlarında şifreleyerek satabilir. Bir sanat eseri gibi pazarlayabilir. Yani NFT internetteki eserlerin müzayedesi olarak değerlendirilebilir. NFT ile para kazanılır mı? Bugüne kadar birçok insan dijital eserlerini NFT haline getirip pazarladı. Bir örnek gösterelim. CryptoPunk 5217 ismiyle satılan bu eser tam tamına 5.590.000 dolar. Evet, yanlış okumadınız. 5.590.000 dolar ile alıcı buldu. İlk bakışta sizlere saçma gelebilir. Fakat her yenilik başlangıçta biraz fiyat şişmesi yapabilir. Zamanla insanlar bu alana daha çok girip NFT teknolojisi geliştikçe şu ana kadar icat edilip tabana yayılmış her şey gibi fiyat normalleşmesini yaşayacaktır. İnsanlar şimdiye kadar NFT üzerinden grafik çizimlerini, bilgisayar oyunları içerisinden çektikleri fotoğrafları, manzara resimlerini, resim koleksiyonlarını, özel çizimlerini sattılar ve satmaya devam ediyorlar. Ödemeler ekseriyetle kripto para ile oldu. NFT nasıl yapılır? Artık günümüzde Türkiye'den siteler de dahil birçok siteden eserlerinizi NFT haline getirip kodlayıp satabilmeniz mümkündür. Bunlara pazar adı verilmektedir. İnternette sayıları giderek artmaktadır.
Gerek satacağınız, gerek alım yapacağınız yerler sıkça mevcut. Bunların bilinirliği, güvenilirliğine göre bir yer seçmeniz mümkün. Ayrıca farklı ilgi alanlarına göre kurulan pazarlar da var. Örneğin grafik tasarımlarınız var. NFT haline getirip satacak mısınız? Grafik tasarım üzerine bir pazar sitesi bulmanız doğru olacaktır. En çok bilinen NFT siteleri yani pazar yerleri şunlardır. Bu sitelerde binlerce, yüz binlerce, milyonlarca NFT ürünü mevcut bulunabilir. Siz de bu gibi sitelerden eserlerinizi satmaya çalışabilirsiniz. Özgün bir şey üretmeniz kazanma şansınızı arttıracaktır. Türkiye'de son dönem NFT piyasasına ilgi arttı ve artmaya devam ediyor. Örneğin Galatasaray kurucusu Ali Sami Yen'in ve geçmişten bugüne koleksiyonlarının bir NFT'sini oluşturup satışa sundu. Keza ünlü komedyen ve sanatçı Cem Yılmaz da NFT piyasasına girenler arasında. Dediğimiz gibi bu ürünler genelde coin ile satılıyor. Özellikle kripto para piyasasına ilgiliyseniz kaçırmamanız gerekli.